Haberin Olsun kanalından hepinize merhabalar. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın. Palau, Pasifik Okyanusu'nun batısında konumlanmış, Mikronezya'nın bir bölümünü oluşturan 250 adanın meydana getirdiği bir cumhuriyettir. Nüfusu yaklaşık 21 bin olan ülkenin en kalabalık adası Koror, başkenti ise Babeldaob adasında yer alan Ngerulmud şehridir. Adalara yerleşim 3000 yıl önce Filipinler'den göçen yerliler tarafından başlamıştır. 18. yüzyılda Avrupalıların geldiği adalar önce İspanya sömürgesi olmuş, ardından Almanya'ya satılmıştır. Dünya Savaşları boyunca Japonların ve Amerikanların himayesinde kalan adalar 1994 yılında Amerika ile anlaşmalı olarak bağımsız olmuştur. Ülkenin ekonomisi turizm, tarım ve balıkçılığa dayanmaktadır. Palau mutfağı cassava, taro, Hint yem elması, patates, balık ve domuz etini içerir. Koror Adası'nda Japon ve Çin restoranlarına rastlanmaktadır. Ülkeye ulaşım Palau Uluslararası Havaalanı'ndan sağlanmaktadır. Adalarda demiryolu bulunmaz. Karayollarının ise yarısından çoğu asfaltsızdır. Taksiler şehir içi ulaşımda kullanılmaktadır. Otobüsle ulaşım ise yalnızca Koror Adası'nda bulunmaktadır. Adalar arasında ulaşım özel tekneler ve yerel uçuşlarla sağlanmaktadır. Malakal Adası'nda ise askeri ve sivil olarak kullanılan bir liman vardır.